Merhabalar, İngilizce'de bazen sadece bir iki kelimenin kurduğunuz cümlenin bütün anlamını ve gücünü nasıl değiştirebildiği hiç aklınıza geldi mi? Bugün işte o sihirli anahtarlardan birine bakacağız. Only if ve onun güçlü arkadaşları unless ve provided that'le İngilizcenizi nasıl bir üst seviyeye taşıyabileceğinizi göreceğiz. Hadi hemen gerilimin yüksek olduğu bir anı gözümüzde canlandıralım. Çok acil bir randevuya ihtiyacınız var ve telefondaki ses size tam olarak şunu söylüyor: "Sizi ancak bir iptal olursa arayacağım." İşte bu cümlenin içinde saklı olan o gücü ve stratejiyi gelin birlikte çözelim. Bu durum hepimizin başına gelmiştir, değil mi? Acil bir şeye ihtiyacınız var ama karşınızda sanki bir hayır duvarı var. İşte tam da böyle anlarda doğru seçilmiş bir ifade, bir dil bilgisi kuralı bir anda can simidine dönüşebilir ve her şeyi değiştirebilir. Peki, o telefon görüşmesinde aslında tam olarak ne oldu? Gelin o konuşmanın içine girelim ve o kilit ifadenin gücünü kendi gözlerimizle görelim. Sekreterin cevabına dikkat edin. Sadece "if there is a cancellation" demedi. Yani eğer bir iptal olursa demedi. Çok daha güçlü bir şey söyledi. Only if. Arada dağlar kadar fark var. Bu bir belki ararım demek değil. Bu başka hiçbir ihtimal yok, tek şart bu demek. Aslında ne yapıyor biliyor musunuz? Bütün kapıları kapatıp size tek bir anahtar uzatıyor ve gücün kimde olduğunu net bir şekilde hissettiriyor. İşte bu tek koşul meselesi çok önemli. Gelin şimdi şu only if'in gücünü bir mercek altına alalım. Neden sıradan bir if'ten bu kadar farklı, onu anlayalım. Yani only if dediğiniz anda aslında masaya tek bir kart koyuyorsunuz. Pazarlık payı sıfır. Bir şeyin olabilmesi için başka hiçbir alternatif, başka hiçbir yol yok. Tek yol bu. İşte bu yüzden sıradan bir if cümlesinden kat kat daha güçlü, çok daha keskin bir ifade. Şimdi işin en havalı, en usta işi kısmına geliyoruz. Only if'i alıp cümlenin en başına koyarsak ne olur? İşte o zaman dil bilgisi sihirbazlığı başlıyor. Buna İngilizce'de inversion, bizde de devrik yapı diyoruz. Kuralı çok basit aslında. Only if cümlenin başındaysa, cümlenin ikinci kısmı yani ana cümle sanki soru sorar gibi kuruluyor. Özne ile yardımcı fiil yer değiştiriyor. Ama sakın karıştırmayın, bu bir soru değil. Bu cümlenin gücünü ve vurgusunu arşa çıkaran çok şık bir teknik. Şu karşılaştırma her şeyi anlatıyor. Soldaki standart cümle "The picnic will be cancelled only if it rains." Only if ortada, her şey normal. Şimdi sağa bakın. Only if'i başa aldık. Only if it rains ve sonra ne oluyor? Will the picnic be cancelled? The picnic will değil, will the picnic. Tıpkı soru gibi, değil mi? İşte bu devrik yapı söze hem daha resmi bir hava katıyor hem de koşulu inanılmaz derecede vurguluyor. Tamam, bir şeyin olması için gereken tek koşulu öğrendik. Şimdi madalyonun diğer yüzünü çevirelim. Peki ya bir şey olmazsa ne olur? İşte bu noktada sahneye bir başka süperstar çıkıyor. Unless.
Unless'in en basit, en net çevirisi şu. Olmazsa veya olmaz medikçe, olmazmadıkça. Genelde bir uyarı tonu taşır. Yani bak bu olmazsa sonuç kötü olur demenin en kısa yolu. Aslında kötü bir senaryoyu engellemek için neyin şart olduğunu söylüyor bize. Hadi bunu çok basit bir örnekle, bir kek tarifiyle somutlaştıralım. Lezzetli bir kek yapmak için ne lazım? İşte bu adımları izlersiniz. Malzemeleri al, tarifi uygula, her şey yolunda giderse sonuç muhteşem olur. Peki ya o adımlardan biri eksik kalırsa? İşte o zaman sonuç bir felaket olur. İşte unless'in parladığı an tam olarak burası. Cümle çok net. You cannot bake a cake unless you have the right ingredients. Yani doğru malzemelerin olmadıkça o keki yapamazsın, bitti. Unless burada felakete giden yoldaki o eksik taşı, o kritik koşulu gösteriyor. Ve şimdi son durağımıza. Anlaşmaların ve pazarlıkların diline geliyoruz. Biriyle bir konuda anlaşırken şartları net bir şekilde ortaya koymak için kullanılan o zarif ifadelere bakacağız. Provided that ve onun biraz daha günlük dildeki kardeşi as long as, ikisi de bir anlaşmanın temel koşulunu belirtmek için var. Anlamı eğer'e çok yakın, evet, ama aradaki fark tonda. Bu ifadeler daha resmi, daha çok bir anlaşma şartı havası veriyor. Hepimizin hayatından bir örnek. Arkadaşınız sizden arabasını istiyor. Ne dersiniz? You can borrow my car, provided that you drive carefully. Yani arabamı alabilirsin ama tek bir şartla, dikkatli süreceksin. İşte provided that burada o anlaşmanın kırmızı çizgisini çiziyor. Evet, artık bütün parçaları birleştirme zamanı. Gördüğünüz gibi bu öğrendiklerimiz sadece kuru gramer kuralları değil. Bunlar aslında hayatta pazarlık yapmak, sınırlarımızı belirlemek ve hedeflerimize giden yolu aydınlatmak için kullandığımız çok güçlü araçlar. Haydi hızlıca bir özet geçelim. Bu tablo her şeyi özetliyor aslında. Only if neydi? Tek, katı, pazarlıksız koşul. Vurgulu ve kesin. Unless, o bizim uyarı sinyalimiz. Bu olmazsa kötü olur demek için. Ve son olarak provided that, bu da bizim anlaşma metnimiz. Şu şartla kabul ediyorum demenin resmi yolu. Bu üçünü cebinize koyduğunuzda iletişimde seviye atlamış olursunuz. Ve bakın bu gramer kuralları hayatın kendisine nasıl da dokunuyor. You can achieve your goals provided that you work hard and never give up. Hedeflerinize ulaşabilirsiniz ama hangi şartla? Çok çalışmanız ve asla pes etmemeniz şartıyla. Başarının anlaşması aslında bu kadar basit. Ve şimdi top sizde. Bu öğrendiklerimizden yola çıkarak size bir soru sormak istiyorum. Düşünün, asla pes etmemeniz şartıyla sizin ulaşmak istediğiniz o en büyük hedef ne?